Selamun aleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hava sisli. Sabahın ilk saatleri ve gerçekten sıkıntılı. Şimdi savak kuracağız ama savak çalışması, çalışılacak yer burası. Arkadaşlar buradan altın falan çıkardıklarını söylediler. Çalışma alanı burası ama buradan oraya kadar götürmek. Bir de savak için şu anda yer arıyoruz. Hava gerçekten sisli. Neyse. Bakalım artık. Evet. İşte ilk bulduğum sarılar. Şurada arkadaşlar. Savak savak. Şu sarılar. Tamamdır ya. Böyle giderse iyi. Bu arada arkadaşlar da buradan çıkardığımız yer bura. Buradan doldurup arkadaşlar şurada savak var. Şu an görünmüyor ama yani savak var orada. Oraya götürüyorlar. Diğer arkadaşımız da direkt panlama. Bakalım artık. Gün yeni başlıyor. Heyecan yeni başlıyor. Beklemede kalın arkadaşlar. Evet. İşte güzel parçamız orada. Küçük küçük zerrelerle birlikte asıl büyük parçamız orada. Tamamdır. Gördüğünüz gibi aynı yerden. Ben hemen şuradan aldım. Arkadaş da orada. Her birimiz bir yerdeyiz. Orada da arkadaşlar var. Onlar da ayrı bir yer. Arkadaşlar takılmaya devam. Evet. Mantar arayışımız devam ediyor. İşte bu bölgede mantar var. Bulması da bir o kadar zor. Böyle bazen yüzeye yapışıyor. Bulmak imkansız. Arkadaş orada arıyor, biz burada. Hava güzel, etraf güzel, yeşillik. Arkadaşlar yazdan kalma bir hava ya. Böyle mükemmel bir hava. Günlük güneşlik. Birazdan kahvaltı yerinde görüşmek dileğiyle. Ve topladığımız mantarlar. O mantarların büyüklüğüne, güzelliğine bakın. Şimdi biz bunları temizleriz. Bir poşet dolusu. Şimdi bir güzel temizliğini yapacağız.
Tamamdır ya.
Abi sana zahmet, abimin o panını al gel.
Nerede? Tamam. Diyor, panın içine bırakacağız. Evet. Temizlikten sonra kısa bir mola. Çay molası. Kahvaltı molası. Sonra yine sarılardayız. Of, ısınalım ya. Valla mantarımız çok güzel. Yarına bile yeter o.
He, he, ay benim mazara koy, kova.
Tamam.
Gerçek belli de.
Mükemmel. Oo. Mantar kebabı yemeye davetlisiniz arkadaşlar.
Yine, yine vurdu. Yine.
Bu arada arkadaşların çalışma yerini de göstereyim. Bir arkadaşımız hemen şurada çalışıyor. Şurada gördüğünüz, biz de ta ilerideyiz. Şu çalılıkların arkasında, epeyce ileride. Bir arkadaşımız da kovasını görüyorsanız orada, o da orada çalışıyor. Keyifli bir gün, güneşli. Hava güzel. Mantarlarımız güzel.
He? Fuat yeme.
Ha?
Daha واحد مني.
Abi onlar yeni mantar değil.
Ha?
Mantar değil.
Tamam abi, onlar da hani öyle biraz topları var.
Hayır, onlar gitmiş kırmızı beyaz toplamış.
Bak. Biz bunu atmış içine ya bak. Aytaç abi atmış. Bak, bu pistir.
Bu pistir. Evet, tanımıyor yani. Hayatında mantar mı toplamış Aytaç abi? Ya. Ayhan Beyciğim. Ayhan.
Bunlar kalsın.
Tamam.
Bunlar götür anaya bırak.
Yani ver de ben bu pisleri içinden çıkarayım.
Ha, onları yıka, temizle, götür, poşete koy.
Yarın yine toplarız ya. Gerek yok ona. Arkadaşlar, şimdi şöyle mantarlarımız pişmeye dursun.
Dur, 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 ona şey kalmıyor, dur.
Yemin ederim. Yani kırmızı et gibi ya.
Kaldıramaz.
Oğlum. Ne? Asfalt mı? Asfalt.
Ünlü kebapçılarımızdan Ayhan Usta. Çok oldu tuzu. O bitti. O mantarı hemen kaldır. At çöpe diyeceğim demeyeyim.
Ne bitti? Bu mantarı bırak, ben yiyorum öyle. Onu çıkar.
Hiçbir şey olmaz o, tamamdır.
Var altında geziyorlar bunlar.
Bunlar bize ana olarak kalsın ya. İleride lazım olur. Tat testi yapıyoruz. Tamam. Arkadaşlar, ilk savak çalışması. Arkadaş anlamasını yapıyor. Az önce boşalttık orayı. İlk savak denememiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar, böylesine uzun sürüyor. Ben videoyu durduracağım. Sona doğru. İnşallah güzel parçalar marçalar çıkar. Abi her şeyin hayırlısı. İlk netice burada. Kurşunlarla birlikte. Altınlarımız da orada.
Yarım gramsa değil. Yarım gramın altıysa değil.
Yarım gram yok yok.
Hı?
Yarım gram.
25 tane kova vurdu.
20 tane.
Şu kurşunları çek istersen ya.
Çok az. Yok, çok az. Bu temizliği ya.
Tamam. İlk sabah çalışması burada. Bu taraflarda demir oranı çok yüksek ya.
Evet.
Çıkan ilk sabah çalışması burada. İlk altınlarımız. İlk sarılar.
Aynen, bak şurada da bir işlenmiş parça var ha.
Hı.
Ha.
Azdır.
Az. Neyse.
Çok azdır. Şimdi yanımızda olsaydı bunun iki katını vurmuş. Anladın mı?
Arkadaşlar maalesef istediğimiz oranı bulamadık ama altın var ama oran çok düşük.
Şimdi o mantıktır. Hı. Yanımızda olmasa sıkıntı. Şimdi farz et ki buradan su geliyor.
Yani bir savak çalışmasına oranla maalesef yani istediğimiz oran değil.
Buradan altın bulsa bunun iki katı iş olur. Yani iki katı iş olsa hani yarım gram değiyor. Bir de daha vakit de var.
Al arkadaş çalışmaya bakın. Yani
Hı? Ne var şimdi orada?
oran istediğimiz gibi çıkmadı ama altın var.
Altın var.
Ama derenin içinde daha çok var. Buna eminiz. Fakat su soğuk.
Bak doğa orası Bak şimdi burada bir kanal açabilsek, yanımızdan alsak atsak.
Maalesef içine giremiyoruz. Bu şekilde. Bakalım artık arkadaşlar. Her şeyin hayırlısı. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Güneş yavaş yavaş batmak üzere.
He? Var. E?
Arkadaş dedik belki güzel bir parça çıkar.
Kaç gram?
Şimdi arkadaşlar burada çalışma alanı diğer arkadaşa geldi yavaş yavaş.
E? Orası iyi ya.
Şimdi hemen şurada
Getir parçasını da.
burada en az şöyle diyeyim 2-2,5 günlük bir çalışmanın sonucu var. Hepsini bir anda döküyorum. Bakalım. Evet. Şöyle sıkalım. İçine. Şöyle şunu çekelim. Bakalım. Vay. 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 Sarılara bak. Şu muhteşemliğe bak. Arkadaşlar şurada bir işlenmiş parça da var. Böyle ara ara denk geliyor. Yani binde bir. Malumunuz biliyoruz buralarda eskiler. Eskiler yine buralarda bir işletme falan yapmışlar. Altın işletim yerleri falan var diyorlar. 2,5 günlük bir çalışmanın sonucu. Şöyle ben bir çıkarayım. Şimdi böyle bir demir parçasını çıkarayım.
Sabahtan beri beri yok mu? Beri sen gel ki de yerine götürdü, yerini göstermek
Birleştireyim şöyle. Şu zerrelere bakın ya. İncecik toz şeklinde olanlar. Ha.
Güzel sarılarımız. Dediğim gibi 2-2,5. Hadi diyelim 3 günlük bir çalışma var burada. Bu karda kışta bu kadar da yeter. Başımızdan fazla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani nasıl diyorsun, kaç gram var burada? 1, 1,5 aşağı yukarı. Ustaya bir söyleyeyim, el bakayım ustamız. İşte 2-3 kilo falan var diyoruz ama arkadaşlar yok, illa 2-3 kilo değil. Şuradaki zerrelere bakın ya. Aşağı yukarı diyelim. 1,5. O zaman çıkardığımız o şeyler falan da var ya. Onlarla birlikte diyelim.
Yukarıdakiyle birlikte.
He, aynen aynen.
Burada 3,5-4 gram var.
Kaç gram, kaç gram?
3,5-4.
Burada 3,5-4 gram olsa.
He. Yarısı bana verirsin.
Yarısı sana olsun hadi. <laughs> Ya ya 4 gram. Çıkar mı diyorsun? Hadi ya.
Vallahi var.
Vallahi arkadaş 3,5-4 gram diyor ama. İnşallah diyelim valla, ne diyeyim? İnşallah.
Var, 3,5-4 gram arası.
Ya 2 gram 2,5 da olsa başımdan fazla. Günlük 1 grama falan geliyor. Yeter. Bir ustaya daha diyoruz. Ustam
3,5-4 gram.
Kaç kilo, kilodan bahset ya. Bana kilolarla gel ya.
Güzel malzeme.
Malzeme güzel.
Aytaç abinin 4 günün yok.
3, he, 3 diyorsun, öyle bir şey. Arkadaşlar ne diyoruz? Yavaş yavaş toparlanıp gideceğiz. Arkadaşlar da son panlamalarını falan yapıyor. Onlar da güzel çıkardı. Diğer Fuat abimiz de orada. O da toparlandı. Yavaş yavaş gidiyoruz. Ne diyoruz? Bir dahaki güzel tatlı sarılarda, şöyle sarılarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Herkes Allah'a emanet olsun. Ne diyoruz? Ayrıca kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi de unutmuyoruz. Arkadaşlar bir saniyenizi alacağım. Güzel bir parça varsa. O şey ya. Garnet var ya, o tarz ama yok.
Bu garnet değildir.
Bu garnet değil, farklı bir taş.
Hı?
Öyle.
Garnet değil.
Arkadaşlar öyle ara ara. Ay, ustalar gidiyor. Ayhan ustam, o iş tamam. Gidiyoruz artık. Herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle.